Merhabalar dostlar. Arkadaşlar grafiğe geçmeden önce hemen şöyle bir haberimize bakalım nedir ne değildir diye. Şimdi 13 Mayıs 2025 tarihinde saat 15.49'da kamu aydınlatma platformuna pay alım satım bildirimi geldi arkadaşlar. Bakın saate dikkat edin, 15.49. Ne demişler arkadaşlar, şöyle hızlıca bakalım. BMS Birleşik Metal Sanayi ve Ticaret AŞ 12 Mayıs 2025 tarihinde BMS Birleşik Metal Sanayi ve Ticaret AŞ payla ilgili olarak 46 lira 60 kuruş ve 46 lira 72 kuruş fiyat aralığından arkadaşlar ki 50 lira 65 kuruştan kapattı 13 Mayıs'ta arkadaşlar ve %8.69 artıda kapattı. 4 milyon 150 TL toplam nominal tutarlı. Nominal tutarı görünce aklınıza hemen adet gelsin. Satış işlemi tarafımca gerçekleşmiştir. Bu işlemle birlikte BMS Birleşik Metal Sanayi Ticaret AŞ sermayesindeki payları %25 ve oyaklarında %31'e sınırına ulaşmıştır diyor. Diyen kim? Mustafa Zontur Yönetim Kurulu Başkanı diyor. Arkadaşlar mevcut hissesine baktığımız zaman 41 milyondan 37 milyona düşmüş gözüküyor. Peki arkadaşlar hemen bakıyoruz, 15.49'da haber geldi. Haber gelmeden önce ve geldikten sonra bakın. Haber arkadaşlar nereden geldi? Bakın tam da hemen bulmaya çalışıyorum. Şurada arkadaşlar bakın. Şurada haber geldi. Haber burada geldikten sonra hisse yürü ya kulum demişler. Langır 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 çıktı. Ve şu anda arkadaşlar bu tabi 5 dakikalık grafikte. Günlük grafikte zaten arkadaşlar hisse zirveleri oynuyor. Bakın net bir şekilde belirgin zirveleri oynuyor. Garip olan da şu arkadaş Mustafa Zontur 12 Mayıs'ta 4 milyon 150 bin adet hisse satıyor. 4 milyon 150 bin adet hisse satar. Hemen arkasından yaklaşık %10'da bir artış gerçekleşmiş gözüküyor. Yani vardır bunun bir hikmeti diyeceğiz artık. Yani ya sevenleri çok ya sevmeyenleri. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.